Ben bugün size abdomen muayenesini anlatacağım. İlk olarak abdomen muayenesinde, yani karın muayenesinde e, dikkat edilmesi gereken bulgulardan bahsedeceğim. Ortam yağ oturmuş olmalıdır. Oda sıcaklığı olmalıdır. Hastanın mesanesi boş olmalıdır. Hastanın karın kasları gevşemiş olmalıdır. Bu gevşemeyi e, dizleri karna doğru fleksiyona getirerek sağlarız. Hastanın sadece abdomeni açılmalıdır hasta muayenesine özen göstermek için. Hastanın sağ tarafında durulmalı. Hastanın kolları yan tarafta olmalıdır. Muayene sırasında kullanılan stetoskop ve muayeneyi yapan kişinin elleri kalın, tırnakları kısa olmalıdır. Muayene sırasında hastanın yüz ifadeleri gözlenmeli. Herhangi bir ağrının olup olmadığını ona göre değerlendirebiliriz. E, muayeneye başlamadan önce abdomen yani batın dört ya da dokuz kadrana ayrılarak muayeneye başlanmalıdır. Karın bölgesi dört ya da dokuz bölüme ayrılır. Ön muayene yapacağım. Ee, sağ üst kadran, sağ alt kadran, sol üst kadran ve sol alt kadran olarak ayrılır. Her dokuz bölgeye ayıracak olursak sağ hipokondriyal bölge, epigastrik bölge, sol hipokondriyal bölge, sağ, sol lumbar bölge, umbilikal bölge, sağ lumbar bölge, sağ inguinal bölge, hipogastrik bölge ve sol inguinal bölge olarak dokuz kadrana ayırmış oluruz. Sonra sağ üst kadranda olan organlarımıza gelirsek, çekum olarak duodenum, safra kesesi, sağ böbrek, karaciğer, pankreas bölge, transvers kolon ve sağ üreter bulunmaktadır. Sağ alt kadrana gelirsek apendiks, çıkan kolon, mesane, çekum, rektum, over, üretra, prostaat bulunmaktadır. Sol üst kadranda ise inen kolon, sol böbrek, pankreas, gövde ve kuyruğu, dalak, mide, transvers kolon ve sol üreter bulunmaktadır. Sol alt kadran, sol alt kadranda ise mesane, inen kolon, over, uterus ve over bölge, prostat, sigmoid kolon ve sol üreter bulunmaktadır. Abdomen muayenesinin sıralamasına gelirsek, inspeksiyon, oskültasyon, perküsyon, gözle yapılan abdominal muayenesidir. Abdominal deride skar izi, e, stria, genişlemiş venler ve lezyonlar görülebilir. Stria normalde gümüş Rengindedir. Strianın pembe morumsu renk alması Cushing sendromu düşündürebilir. Göbeğin yerleşme ve çevresi gözlenerek inflamasyon ya da herni belirtisi olup olmadığını bakılır. Abdomende inguinal bölgede yani en alt bölgelerde çıkıntılı çıkıntı yapan herhangi bir organ ya da kitle olup olmadığına bakılır. Deriden derin nefes alınması diyafragmayı aşağıya doğru iter ve böylece abdominal boşluğun boyutları küçülür. Hasta nefesini tutar, e, tutarken abdominal kontürü, kontürü gözlenebilir. Hastayı kollarından destek almadan başı ve omuzlarını kaldırması söylenir. Bu arada abdominal kontür tekrar gözlenir ve rectus abdominal kasının ayrılıp ayrılmadığına dikkat edilir. Kaslar ayrılınca e, kaslar arasında bir e, tümseklik gözlenebilir. Bu tümsekliğin başlıca nedeni e, epiloseldir. Hasta yatar pozisyonda iken bacaklarını hareket ettirmesi istenir ve bu sırada abdomenin vücudun iki, her iki yanında simetrik olup olmadığı gözlenir. Eğer intestinal obstrüksiyondan kuşkulanılıyorsa birkaç dakika süreyle peristaltik hareketler gözlenir. Çünkü e, çünkü intasyon stetoskop ile yapılan muayenedir. Oskültasyonda e, karın kadranları tek tek dinle, e, dinlenir. Yemekten dört yedi saat sonra bağırsak sesleri sürekli olarak ileoçekal kapakta işitilir. E, bağırsak sesleri normalde dört altı tanedir. E, bağırsak sesleri genellikle her beş on saniyede bir düzensiz çağıltı şeklinde ve gürültülü olarak duyulur. Ancak bağırsak seslerinin sıklığı beş dakikadan otuz dakikaya kadar uzayabilir. Seslerin sıklığı gastrointestinal sistemde yiyecek olup olmamasına ve sindirim sistemine bağlıdır. Bağırsak seslerinin hipoaktif olması ya da hiç olmaması dakikada bir, bir kez duyulur. Çok seyrel, seyrektir ve yumuşak bir sestir. İleus ve peritonite gelişir. Bağırsak seslerinin hipoaktif veya artmış olması ortalama her üç saniyede bir duyulur. İntestinal obstrüksiyona, obstrüksiyon başlangıcında ve diğerde gelişebilir. Bağırsak seslerinin işitilmediği durumda bağırsak seslerinin olmadığı kararını vermek için en az beş dakika abdomenin dinlenmesi gerekmektedir. Şimdi abdomeni dinleyecek olursak ağrının olduğu en ağrıya en uzak bölgeden başlanır. Şu an ağrı olmadığı için kadranları tek tek dinleyeceğiz. Sol üst kadran, Sol alt, sol alt kadran, sağ üst kadran, sağ alt kadran. Sırada perküsyon var. Perküsyon ise vurma ile yapılan karın muayenesidir. Karaciğer, karaciğer ile, ile dalağın büyüklüğünü ve pozisyonunu belirlemek için kullanılır. Abdomen içindeki kitle, sıvı veya gaz olup olmadığının saptanmaktadır. Perküsyon tüm abdomen kadranlarının kapsayarak hafif bir vurular uygulanarak yapılır. Yapılır tek tek ağrının ağrıya uzak olan kadrandan başlanır. Ağrı olmadığı için biz sol kadrandan başlayıp öyle ilerleyeceğiz. Perküsyon sağ üst kadrandan bas, başlanır ve hastaya göre saat yönünde olacak şekilde devam edilir. Hasta hikayesi alınırken karnında belli bir alanda hassasiyet veya e, tanımlanmaz, tanım, tanımlanmışsa bu alana perküsyon en son uygulanmış, e, uygulanmalıdır demiştik. En son muayene yöntemimiz olan palpasyon. Palpasyon abdomen muayenesinde karın içi organların pozisyonunu, sınırlarını, kitle, hassasiyet ya da gerginlik olup olmadığını belirlemek için kullanılır. Palpasyon ancak palpasyonu güvenli bir biçimde uygulamak öncelikle güçtür. Bu güçlüğü azaltmak için öncelikle hasta sırt üstü yatar pozisyonda olmalıdır. Kolları göğüs üzerinde ya da yanlara gevşek bırakılmalıdır. Biz atladığımız bir yer var. Abdomen muayenesini yaparken dizleri karna doğru fleksiyona getireceğiz. Karın kaslarını gevşetmek için. Palpasyon, derin palpasyon ve yüzeyel palpasyon olarak ikiye ayrılmaktadır. Yüzeyel palpasyon bir üç santimetre basınç uygulanır ve deride bir üç santimetrelik çöküntü meydana gelir. Yine ağrının, ağrıya en uzak kadrandan başlanır ve üç parmak kullanılır daha çok. Diğer elden de destek alınabilir. Yüzeyel palpasyon Derin palpasyonda ise beş altı santimetrelik basınç uygulanır. Derin palpasyon için parmakların palmer yüzeyinin distal yarısı kullanılır. İki el ile de uygulanabilir. Derin palpasyon tüm abdominal kadranlarda uygulanır. Palpasyon sırasında parmakların altında herhangi bir kitle olup olmadığı değerlendirilir. Kitle tespit edilirse kitlenin büyüklüğü, yerleşimi, biçimi, sınırları, nabzı atımı olup olmadığı ya da hareketliliği değerlendirilmelidir. Derin, derin palpasyonda bir elden destek alarak hastaya soruyoruz, herhangi bir ağrı hissediyor mu? Bir de karında asit olup olmadığını kontrol ediyorduk. Bir el sternum alt ucundan kadranların ortasına doğru yerleştiriyor ve diğer elde yandan sıvı gelip gelmediğini